Oh! Hareket bisikleti abi. Oğlum buna biri bir koysa. En son burada başladığımızda <laughs> Ali ile İstanbul turu yapmıştık.
Ama sesim...
Ali'ye dublaj yapalım. Sen konuşursun.
Aynen, sen konuş benim yanımda.
<laughs> Ya
Zaten sesim çıkmıyor ha, haberiniz olsun arkadaşlar.
bugün gayet güzel Alihan, Yavuz, Gabriel.
En son burada birlikte Burak abiyle bisiklet sürmüştük.
Aynen.
İyi çek. <laughs> İşte çok güzel bir video olmuştu, o yüzden oğlum biraz söyle.
Sen de ağzını oynatıyor olman lazım. Aynen.
O dediklerimi tekrar et oğlum.
Dua akıyor içinden. <laughs>
Yukarı bakalım.
Aynen.
Üzülelim biraz.
Yukarı bakalım aynen.
Ay yaptığımız aynı turu tekrarını yapacağız.
Senin görevi %100 benimseme. <laughs> Kısaca turlayacağız arkadaşlar.
Helal olsun lan, hadi gidelim.
Şöyle akıp gideceğiz. Ali önden git, eskisi gibi ben de seni takip et.
Sen gel bir kaza yap.
Aynen. <laughs> Ne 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 ne. <laughs> Kedicik. Zeminler biraz kayıyor. <laughs> Oh! <laughs> Oğlum yine oluyordu lan. <laughs> Lan. Dur dur dur. Au. Enda. Oh. Oh!
Tam bir
Oğlum Dirtjump'ı çok özlemişim lan. Süremesem de <laughs> üstünde olmak güzel. Yapıyorum. Uuu. Yukarı. Yukarı doğru.
Ha.
İmkansız. <laughs> 360'a yukarı çıkmaktan bahsediyorum.
Oğlum da kuleye doğru 360 atamıyorsan zaten bisikleti bırakacaksın.
<laughs>
Ya yukarı çıkmak
Ey adam ya. O biraz zor lan. Sağlam air lazım ona.
270. 270 lira. Bununla çıkamazsın ha.
Sen
Benim bir de kadro uzun ya şu an. Ekstra zorlanıyorum. Çevirmede.
acaba gidip GBN alıp taksak mı bugün?
Hadi Halim yürü.
Ben mi atlayayım?
<laughs> Hadi önden git, ben senin arkandan gel.
Aa orada bak biri var.
Çocuğa dikkat et de. Bir 180 slide. Free coaster reis. Ups.
Bir daha çekerim ama şu aşağı doğru yapalım ha.
Tamam.
Yok. Ben şimdi çekiyorum.
Ne?
Direkt dümdüz gidiyorum.
Haha.
Ben de atlamıyorum bunu. Çok hız kaybettiriyor çünkü.
Freni patlamış kamyon gibi git.
Aynen. Yardır.
Yavaş git.
Oy. Pardon. Dur sen. Ah! Yaparsın oğlum, yaptın zaten.
Ya hak demen lazım.
Aynen ya.
Ya hak diye bağırsan çıkarsın net.
Ya ya bağırırsan çıkarsın abi.
<laughs> Sen ama böyle bağırma.
Ya.
O adamı güldürmeyin.
Sesim çıkmıyor ha, haberiniz olsun arkadaşlar.
Oradan biraz
Oo, çok iyi.
Çok iyi lan, çok iyi ha.
Helal.
<laughs>
dedim onları birleştiriyor.
Merhaba.
Selam.
Merhaba.
Nasılsın?
Ya sen fotoğraf çekmeyi
İyiyim. Çekinebilirsin. Lastiğin patladı. Var mı lastik?
Yok abi.
Nasıl gideceksin? Evin uzak mı?
Abi oğlum ya.
Sen önden git, ben senin peşine geleyim. Allah! Ben hazırım da yayalar değil. Şimdi şuradan atlayış yapacağız ufak. Ama insanları bekliyoruz. İnsanlar, arabalar. <laughs> Şu dayı var, sonra şu dayı var. Sonra şu araba var.
O arabadan sonra ya da taksiden sonra.
Taksiden sonra geri abi.
Gelin.
Hızlı olacak.
<laughs> Tatlıyım değil mi? Hadi bakalım. <laughs> Fenaydı. Yap. Nice. <laughs> Rahat mı? Süper.
Giderim bayağı.
<laughs> Yok hiçbir şey.
Ama arkamda bir şey olursa söyleyin yani. Bak hiç bakmıyorum.
Yok yok. Sıkıntı yok. Devam et biraz daha. Boş.
Şimdi arabalar geliyor ama arkadan.
Yavaştan toparla. <laughs> Yeter, daha ne olsun. <laughs> YouTube videosu. Fotoğraf kısmına geldik. <laughs>
Nasılsın abi?
İyiyim sen?
Ben iyiyim abi.
Abi 24'ün 1 Ocağı'nda 530S ile karşılaşmıştık. 25'in başında Diablo nasip oldu.
Level atladınız. <laughs> Badermor var işte.
<laughs> Bayağı yükseldik evet abi.
Gerçekten. Bilmem var. Tabii ki. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz. İyi sürüşler.
Sorum daha olacak. Bu sene yarışlara katılacak mısın?
Tabii. Evet, takım olarak katılıyoruz bu yıl.
Abi biz de takım kurduk. Biz de geleceğiz inşallah.
İnşallah. Görüşürüz ya o zaman.
Görüşürüz abi.
Dikkat edin kendinize.
Teşekkür.
İyi sürüşler. Adam açtı. Yapıyor oğlum işte.
Acıyor canım.
Biraz daha şöyle popoyu at şöyle.
Hayır hayır. Şey oluyor. Bak. Şurası acıyor.
Ama işte o gelişmediği için açıyordur.
Hayır benim biraz...
Arkadaşlar bugün Burak abiyle İstiklal Caddesi'nden geçeceğiz. Bakalım neler olacak.
Doğru olması değil. Benim doğru.
Gel gel peşimden gel.
<laughs> Hızlı o kadar yavaşladı ki.
Değil.
Aralarından geçebilir misin arabanın?
Geçerim.
Ah be.
Yeterince açıksa geçerim. Gel.
Değil gibi şu an.
Gel deneyelim mi?
Bilmiyorum ki. Bak ha, devam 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 devam. <laughs> Çok iyi.
Çok iyi.
Evet, yemek yemek için yaptığımız çal.
Tamam.
Oğlum buna biri bir koysa bunların hepsi düşecek. Bunu bence böyle koymayalım.
İmkanı yok.
Şu böyle bakmasın. Paralel baksın. Birinin çarpma ihtimali çok yüksek çünkü.
Ne yapayım?
Bilmem.
Bence çıkar net oğlum. Biri buradan bir vuracak.
Bu çıkar çıkmaz burada. <laughs>
Tamam sen tekeri sök.
Ha söksene harbiden. Onu çalıp gitsin. Bir 180 atayım tepesine çıkıp.
Yere yapıştı herhalde.
Onu gördüm. Korktum ben. <laughs> Bisiklet hık diye kalıyor oğlum.
Yokuş ya.
Aynen. Gıcık bir şey var. Au.
Ne bu bisikletin şeyi modeli?
Hareket bisiklet abi. Ulan öyle bir yerde video çektim ve kaydı giremedim ki.
Çok sessizdi ya.
Çok temiz değil miydi?
Pat diye ses çıkacağını sanıyordum.
Ha?
Ne?
Yanda uçuverdi.
Aynen oğlum, sıfır sesle. <laughs> Lan hani. <laughs>
Aha. Buraya atlar mısın?
Nasıl atlayacağım? Buradan mı?
Buradan buraya.
Oha.
Buradan buraya.
Atlarım herhalde. Atlayabilir miyiz lan? Yok, atlayamam ya. Bir çok kolay geldi, bir çok zor geldi. Buradan oraya atlanır mı? Allah Allah.
Diyorum da yapışacağım.
<laughs>
Nereden? Oraya.
Nereden hızlanacağım? Atlayış yapacağım ama yaya trafiğini beklemek zorundayım.
Şimdi ufak bir Kadıköy turu yapıp günü bitireceğiz. <laughs> Geç başlamıştık. Aa, araba geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.